Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Aziz ve kıymetli dostlar, bundan böyle inşallah nasip olursa adımıza açmış olduğumuz Nimetullah Demir YouTube kanalımızda dostlarımızla zaman zaman dini ve tarihi sohbetler yapmaya karar vermiş bulunmaktayız. Bu nedenle inşallah ihtiyaç halinde ara ara sizlere kısa kısa konuşmaları yaparak dostlarımızın istifadesine sunmak istiyoruz. Bugün ilk konuşmamızı ve ilk sohbetimizi inşallah sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmetine olan düşkünlüğü, merhameti, meveddeti hakkında kısa bir sohbet yapmak istiyorum. Sohbetimizin formatı önce inşallah bir ayeti kerime ve sonra bir hadis-i şerif ve devamında asr-ı saadette meydana gelen, vuku bulan çok enteresan bir hadise ile, bir kıssa ile konuşmamızı neticelendirmek istiyoruz. Cenab-ı Allah bizlere hayırlısıyla dinlemeyi, istifade etmeyi ve amel etmeyi nasip-i müyesser eylesin. Evet, bugünkü sohbetimizin konusunu teşkil eden Tevbe suresinin son ayetlerini okumaya başlıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lakad ca'ekum rasulun min enfusikum aziz aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Kıymetli dostlarımız, okuduğum ayeti kerimede Rabbimiz Efendimiz anlatıyor. Resul-i Kibriyasını kullarına, bizlere anlatıyor. Ondan istifade etmemizi, ona layıkıyla ümmet olmamızı bizden istiyor. Onun için evvela teberrüken ayetin manasını vermeye çalışalım.
Rabbimiz buyuruyor ki: "Lekad câekum rasûlun min enfusikum aziz." Muhakkak size içinizden çok aziz bir peygamber geldi. O gelen Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, azizun aleyhi ma anittum. Sizin sıkıntıya düşmeniz, sizin darlığa düşmenize tahammül etmez. Ona ağır gelmekte, ona maalesef çok zor gelmektedir. Harisun aleykum, sizlere çok düşkündür, sizlere çok merhametlidir. Ve bil mu'minine raufur rahim. Müminlere son derece düşkün, şefkatli ve rahim ve merhametlidir diyor Hazreti Allah. Ve in tevellev, eğer buna rağmen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine düşkünlüğü ortada iken, bu Allah tarafından beyan edilmiş iken, eğer fekul hasbiyallahu la ilahe illahu fe in tevellev, eğer kullarım buna rağmen senden yüz çevirirlerse, fekul, söyle Habibim, hasbunallah, Allah bana yeter ve kafidir. La ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. De ey Resulüm, eğer onlar sana gerçek manada yardımcı olmazlarsa, sen de ki ben Allah'a tevekkül ettim. Allah bana kafidir. O Hazreti Allah arş-ı azamın, arş-ı alanın sahibidir de. Evet kıymetli dostlar, Efendimizin şahsiyetini bize anlatan başka bir ayeti kerimede de Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Resulüm, ben seni alemlere rahmet olarak gönderdim. Levlake levlak hadisi kutsisinden de anlaşıldığı gibi, levlake levlak lema halaktul eflak. Resulüm sen olmasaydın, seni göndermemiş olsaydım eflakiyeti, alemi yaratmazdım diye buyurmakta. Bundan da anlaşıldığı üzere Allahu Teala sevgili Peygamberimize çok büyük değerler, çok büyük muhabbetler besliyor ve bizim de ona layıkıyla ümmet olmamızı diliyor.
Malumunuz bizler, biz ümmeti Muhammed şerefimizi, izzetimizi, faziletimizi, her türlü manevi benliğimizi Hazreti Peygamber'e ümmet olmak ve onun getirmiş olduğu Hazreti Kur'an'a malik olmaktan aldığımıza göre şerefimizi bütünleştiren, şerefimizi, izzetimizi bu iki kaynaktan aldığımıza göre bizler de bu şerefi, bu izzeti, bu emaneti korumamız gerekmektedir. Biz bu ayeti kerimenin ışığı altında buyurun hep beraber asr-ı saadette zuhur eden, tecelli eden, vuku bulan bir hadise ile ayeti kerimeyi anlamaya çalışalım. Efendimizin ümmetine karşı olan sevgisini, muhabbetini ve düşkünlüğünü idrak etmeye çalışalım. Kıymetli dostlar, biz yarın ruzi mahşerde Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman, Resul-i Kibriyan huzuruna çıktığımız zaman bakabilecek yüz olsun, ondan şefaat dilebilecek izzetimiz olsun, ona göre amelimiz olsun. Bu nedenle buyurun hadiseyi hep beraber dinleyelim. Çok kıymetli dostlar, Allah'ın Resulü Medine-i Münevvere'de Ashab-ı Kiram ile, dört büyük halife ile Fatımetü Zehra'da bulunduğu bir mecliste sohbet ediyorlar. Bir ara sevgili Peygamberimize Hazreti Cibril geliyor ki bir müddet sonra Efendimiz hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Allah Resulü'nün niçin ağladığını bilemeyen sahabe-i küzin, ashab-ı kiram da Efendimiz ile ağlamaya başlıyorlar. Efendimiz ile ağlamaya başlayınca hiç kimse cesaret edip de ey Allah'ın Resulü, seni üzen, seni mahzun eden, seni tesir altında bırakan hadise nedir diye bunu soramıyorlar ve Fatıma validemize giderek, hatta işlerinde bulunan Abdurrahman İbni Avf Hazretleri Fatıma validemize durumu arz eder. Fatıma validemiz de hüzün libas isimli elbisesini giyerek Resul-i Kibriyan huzuruna geliyor ve şöyle diyor babasına: Ya ebi ve ya kurreti ayni üskür şani cehennem. Ey iki gözümün nuru babacığım, neden ağlıyorsun? Neden mükedder bir haldesin? Seni perişan eden nedir? Ne olur bize hadiseyi anlatır mısın? Eğer cehennemin dehşetinden, azabından dolayı üzgün ve müteessirsen, Cehennem nasıl bir yer? Cehennemin halinden, ahvalinden bize bilgi verir misin ey babacığım diye yalvarınca Resul-i Kibriyamız Fatıma validemizin bu suali karşısında şöyle anlatmaya devam eder. Ve cevap veriyor. Ey kızım Fatıma, ben ağlamayayım da kim ağlasın? Ben müteessir olmayayım da kim müteessir olsun? Zira biraz evvel kardeşim Cibril Emin geldi ve bana şu ayeti kerimeyi okudu, Estağfirullah. Ve inne cehenneme le mev'iduhum ecmain. Andolsun, yemin olsun ki günahkar insanların gideceği yer cehennemdir. Cehennem günahkar insanların gideceği mekandır diye bu ayeti kerimeyi getirdi. Ben bu ayeti kerimeyi okuyunca benim ümmetimin hali gözümün önüne geliverdi. Ümmetimin kıyamete kadar gelecek adeta filmi gözümün önüne getirtildi. Ben ümmetimin halini görünce mukaddes emanetler ile, yüce emanetler ile dünya hayatını nasıl kat edecekler, nasıl Allah'a ulaşacaklar, nasıl rahmet-i ilahiye kavuşacaklar diye onu düşündüm. Düşündükçe de kendimi ağlamaktan alamadım ey kızım Fatıma der. Bunun üzerine Fatıma validemiz Efendimiz'i, babasını teselli etmeye kalkışır. Ey Allah'ın Resulü, ey iki gözümün nuru babacığım, müteessir olma, ağlama, perişan olma. Allah senin ümmetini, senin sayende, senin merhum ve senin çok müstesna sahabilerin sayesinde onların günahını hafifletecektir. Onlarsız seni cennete sokmayacaktır. Seni ümmetinle cennete sokacaktır. Senin eshabın sana o zor günde, herkesin nefsi nefsi dedikleri günde senin mahrum, senin günahkar olan ümmetine destek çıkacaktır diye teselli ediyor. Efendimiz bunun üzerine huzurda bulunan Sıddık-ı Ekber'e döner. Ey kardeşim Sıddık, sen benim mağara arkadaşımsın. Malum herkesin hesaba kitaba çekildiği günde sen benim mağara arkadaşım olarak benim zor günde ümmetime nasıl bir hizmetin olacak? Nasıl bir yardımın olacak onu öğrenmek isterim deyince Hazreti Ebubekir de ey Allah'ın Resulü, ey sevgililer sevgisi, sevgilisi, üzülme, mükedder olma, Allah'a kasem ederim, yemin ederim ki Rabbime ben de o günde hesap kitap gününde ümmeti Muhammed'den günahkar bir zümren affı için gözyaşı dökeceğim. Onlar için yalvaracağım. Onlar için secde-i Rahman'a varacağım. Onlar affedilmedikçe ben de secdeden kalkmayacağım diye Efendimiz'i teselliye kalkışır. Efendimiz bundan memnun kalarak Hazreti Ömer'e döner.
Hazreti Ömer de aynı şeyi söyler. Ey Allah'ın Resulü, mükedder olma, mahzun olma, müteessir olma. Ben de o dehşetli günde ümmetine destek çıkacağım. Onların bir zümresinin affı için son derece ilticada bulunacağım diye Efendimiz'i teselliye çalışır. Zira Efendimiz bunu söylerken bir taraftan da cehennemin halinden, ahvalinden örnekler veriyor. Ey sahabim, ey kızım Fatıma, cehennemde 70 bin vadi bulunmakta. Her vadide 70 bin şehir bulunmakta. Her şehirde 70 bin ev bulunmakta. Her evde 70 bin oda bulunmakta. Ve her odada binlerce insan azap görmektedirler. Ve azap göreceklerdir diye bu konuda beyanlar verince, açıklamalar, bilgiler sununca orada bulunan Hazreti Ali şöyle feryat ediyor. Ya leyteni tayren, ne olurdu da ya Rabbi Allah beni bir kuş yaratsaydı da bu cehennemin dehşetini işitmeseydim. Ya leyteni kebşen diyor Hazreti Osman. Keşke ben de bir keçi olsaydım da dağlarda yürüseydim de gelseydim de bu cehennemin dehşetini duymasaydım diye hüngür hüngür onlar da ağlar. Ve netice itibariyle eshabın bu şekilde Efendimiz'e destek çıkacağına dair sözleri, vaatleri Efendimiz'i teselli ediyor. Ve Efendimiz Fatıma validemize dönerek, ey kızım Fatıma, sen de müminler senin kardeşlerin mesabesindedir. Senin ümmetine nasıl bir hizmetin olacak? Herkesin nefsi nefsi, herkesin o dehşetli günde annenin çocuğunu terk ettiği, herkesin kendi hesabına, derdine düştüğü günde nasıl bir desteğin olacak diye sorunca Fatıma validemiz de Resul-i Kibriya'yı şöyle teselli eder. Ey iki gözümün nuru babacığım, ey nebiler nebisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, üzülme, mükedder olma. O günde ben de sıratın başında duracağım. Sırat köprüsünden sıratı geçemeyen müminlere, ümmetine kendi sevabımdan, kendi iyiliklerimden ilave edeceğim. Sırat köprüsünden onların geçmelerini temin edeceğim. Sen müteessir olma. Allah seni mahcup etmeyecektir, seni mahzun etmeyecektir diye Efendimiz'i teselliye çalışıyor. Efendimiz bundan da son derece memnun kalarak ve son olarak der ki, ey kızım Fatıma, müminlerin annesi sayılan Ayşe validemizin ümmetime karşı olan sevgisini öğrenmek istiyorum. Hatice validemizin de hizmetini öğrenmek istiyorum deyince Fatıma validemiz geliyor Fatıma validemiz Peygamberimizin bu talebini Hatice Kübra annemize sunuyor. Hatice annemiz bir odaya çekiliyor. O da secdeye vararak Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin, ne olur sen ümmeti Muhammed'i Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine bağışla. Sen onların günahkar ümmetini onun hürmetine mağfiret eyle ya Rabbi. Ben müminlerin annesi olarak yarattın. Annelerin evlatlarına merhameti çoktur. Onlara çok acıyıcıdır. Ya Rabbi, eğer ümmeti Muhammed cehenneme gidecek olursa bir anne olarak ben buna tahammül edemem. Ben buna takat getiremem. Resul-i Kibriya da buna tahammül edemez. Ne olur evladı anneden ayırma ya Rabbi. Sen Habibi Kibriya hürmetine, Resul-i Zişan hürmetine, ümmeti Muhammed'den günahkar olanları affeyle. Onları merhamet eyle. Onları cehenneme atma diye gözyaşı dökerek secde-i Rahman'a kapanır. Bu hadise böyle devam ederken bu hüzünlü tablo devam ediyor. Bir müddet sonra Hazreti Cibril aleyhissalatü vesselam rivayete göre tekrar Resul-i Kibriya'ya gelerek müjdeli haberi veriyor. Müjdeli haberi veriyordu ve şu ayeti kerimenin sırrını sevgili Peygamberimize açıklıyordu. Estağfirullah. Ve lesevfe yu'tike rabbuke fetarda. Resulüm Ahmet, Allah'ımız öyle diyordu Hazreti Peygamberimize. Resulüm Ahmet, Habibim ya Muhammed, Allahu Teala yakında seni ümmetin hakkında razı kılacaktır. Sen razı ve memnun kalacaksın. Söyle Hatice Kübra'nın bu hadisesine, onun bu ilticasına gökteki ve yerdeki bütün melekler katıldılar. Onlar hüngür hüngür ağlıyorlar. Onlar istiğfar ediyorlar. Söyle bu hal nedir? Başını kaldırsın secdeden. Allah seni inşallah ruzi mahşerde mahcup etmeyecektir. Bu müjdeli haberi alan Resul-i Kibriyamız çok seviniyor ve bu haberi Hatice Kübra validemize, annemize ulaştırıyor. Ve bu defa Hatice annemiz, valide annemiz bu haber üzerine teşekkür namazına duruyor. İşte sevgili dostlar, aziz kardeşlerimiz, Asr-ı Saadet'ten bu ayeti kerimenin altında, bu ayeti kerimenin ışığı altında akla gelen, sadrımıza gelen bu hadiseyi anlatınca bizler sevgili Peygamberimizin ümmetine ne denli aşık olduğunu, ne kadar merhametli olduğunu, ne kadar düşkün olduğunu gerçekten anlıyoruz. Zira Allahu Teala kendi için Rauf sıfatını bizzat Resulü Kibriya'ya kullanmıştır. Harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. O Habibi Zişan, o Habibi Zişan, Resulü Kiram, ümmeti Muhammed'e son derece düşkün ve merhametlidir. Gördünüz mü?
Hz. Peygamberimiz dünya hayatında ana rahmine düştüğü secde kapanarak ümmetini istemiş. Dünya hayatında ümmetini istemiş. Ümmeti için çırpınmış. Ümmeti için hicret etmiş. Ve ümmetinin selameti için, geleceği için gözyaşı dökmüş. Onlar için bize emanetler, miraslar bırakmış. Ve son veda hutbesinde de zaten bunu ifade etmişti. Ey ümmet ve eshabım, size iki emanet bırakıyorum. O iki emanete sarılırsanız dünya ve ahiretiniz mamur olacak, bahtiyar olacaksınız. O iki emanete sırt çevirirseniz dünyanız da ahiretiniz de rezil ve rüsvay olacak demişti, buyurmuşlar. İşte önümüzde Hazreti Kur'an ve Resul-i Kibriya'nın nurlu sünneti. Bakın kıymetli dostlar, bizler Allah'ın Resulü ve sahabe-i kiram ümmeti için gözyaşı dökerken, ümmeti için çırpınırken biz bırakın kendimize, kendi çocuklarımıza, kendi halimize acaba bu gözyaşı dökebiliyor muyuz? Bunlar için gereken acıyı ve ızdırabı yaşayabiliyor muyuz? Gelin bu ayet-i kerimenin ışığı altında bu hadiseden ibret alalım. Ümmeti Muhammed olarak, Resul-i Kibriya'nın birer neferi olarak, ümmeti icabet olarak biz de kendimize, evlatlarımıza, hanelerimize çeki düzen verelim. Resul-i Kibriya'nın ümmeti için döktüğü gözyaşını birazcık kendimize, bozulan, yoldan sapmış olan neslimize, evlatlarımız için dökelim ki ruzi mahşerde Allah'ın huzurunda mahcup olmayalım. Şefaat dilediğimiz zaman şefaat ya Resulallah diyecek yüzümüz olsun, amelimiz olsun, gayretimiz olsun, emeğimiz olsun sevgili kardeşlerim. Allah bizleri ve cümle ümmeti Muhammed'i sevgili Peygamberimizin nurlu sünnetinden, Allah'ın bize miras bırakmış olduğu emanetin yolundan, Hazreti Kur'an'ın yolundan, onun aydınlık hidayet nurundan bizi mahcup eylemesin, ayırmasın inşallah. Amin diyen dillerimize nar-ı cehiminden muhafaza eylesin. Ne mutlu sevgili Peygamberimize ümmet olan bahtiyar, şuurlu müminlere selam olsun, müjdeler olsun. Cenneti alada Resul-i Kibriya'ya Hazreti Allah bizleri komşu eylesin. Allah'ın rahmeti, merhameti, selameti üzerinize olsun. Hoşça kalın. İkinci programda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz.